Evet arkadaşlar, artık akşam yavaş yavaş olmaya başladı. Benim de bir an önce bu ormandan çıkmam lazım. Daha 2 kilometre falan ormanda yürüyeceğim. Orman yoluna çıkacağım. Geceye kalırsam biraz zor çıkarım. Şimdi ben şöyle bir bakayım. Çalıların arasında yine çıntar olabilir, olmayabilir. Evet, doğada gezmek güzel. Mis gibi hava, tertemiz hava. Hem yürüyüş yapıyorum, hem doğayı teneffüs ediyorum. Böyle fotoğraflar çekiyorum. Hoşuma gidiyor. Evet. Şurada bir mantar var. Bu çürümüş bir ebişke mantarı. Balkadın mantarı ama çürümüş. Biz yine de şöyle bakalım bir etrafında mutlaka mantar vardır. Evet. Ne güzel yağmurlardan sonra yemyeşil her taraf. Ha, şurada bir mantar gördüm gibi. Evet. Şurada bir mantar var. Şu çalıyaların üzerinden. Ah, bir tane daha var. Evet arkadaşlar, bu çıntara benziyor. Hayret. Maşallah. Evet arkadaşlar, bu bir çıntar. Burada gizlenmiş. Daha yeni büyüyecekler. Gel bakalım bir. Bir de altına bakalım. Evet. Bir çıntar ailesi var burada. Keselim bunu sapından.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıntar. Evet. Çok güzel çıkmışlar. Üç tanesi bir yerde. Gelin bakalım bir şöyle elim alayım. Evet. Çıntarımızı bulduk. Üç bir yerde. Gerçekten güzel. 26 Aralık 2023 bugün.